Size yeni yol arkadaşımı tanıtayım. Ne kadar şeker bir şey. Biraz dinlen bakalım sen şöyle. Arkadaşlar siz siz olun. Tarihte duyduğunuz her şeye inanmayın. Bakın gerçekten her şeye inanmayın. Bunun en güzel örneği milattan sonra 6. yüzyılda İstanbul'da yaşanıyor. Çok ünlü bir söz vardır bilirsiniz. Tolstoy'un ünlü bir sözü. Der ki, bütün muhteşem yolculuklar iki şekilde başlar. Ya bir yolculuğa çıkarsınız ya da şehre bir yabancı gelir der. İşte bunu Bizans'ın ünlü imparatoru 1. Justinianus maalesef duymamış. Sonra ne olmuş? Şehre bir yabancı gelmiş. O güzeller güzeli Theodora. Ta Suriye'den çıkmış gelmiş. Süryani olduğu söyleniyor. Bir Deofizit. İmparator da monofizit. Şöyle düşün, bir Sunni, bir Alevi gibi sanki. Hani Hristiyanlıkta Tanrı'nın görünüşüyle alakalı, Hazreti İsa'nın görünüşüyle alakalı, tasviriyle alakalı insanlar olayların içinden bir türlü çıkamamışlar. Demişler ki Hazreti İsa Tanrı mı, İnsan mı? Neyse bu tartışmaları bir tarafa bırakalım. Bu uzun bir hikaye. İstanbul'a gelen bu güzeller güzeli 1. Justinianus'un aklını başından alır. Bir de kimin aklını başından alır? Doğu Roma İmparatorluğu'nun resmi tarihçisi Prokopios'un. Prokopios adam böyle satırı satırına, harfi harfine bütün olayları devletin arşivine yazarken bugünkü yerinde olmayan gerçi Sultanahmet Meydanı'ndaki Hipodrom'da böyle babasıyla beraber animasyon gösterileri yapan o güzeller güzeline bu kez devletin resmi tarihçisi aşık olur. Hayda. Hem tarihçi hem imparator. Aynı kadına aşık olur. Sonra olur, olanlar olur. Justinianus bütün kanunları değiştirerek bir çırpıda Theodora ile evlenir.
Devletin resmi tarihçisi Prokopios'un gücü tabii ki imparatorun başındaki, devletin başındaki insana yetmez. O da aşkını kalbine gömer. Ama Theodora yokken Bizans'ın günlüklerini, tarih günlüklerini güzelce yazan, ciddi bir şekilde kaleme alan Prokopios nasıl oluyorsa veya nasıl olduysa İmparator Theodora'ya aşık olduktan sonra bana sorarsanız Doğu Roma tarihini çarpıtır. Öyle şeyler yazar ki Justinianus ve Theodora hakkında onları yere göre sığdıramayan Prokopios öyle şeyler yazar ki bir kitap yayınlar. Bizans'ın gizli tarihi diye. Ve der ki bu kitabı ben öldükten sonra yayınlayın der. Çok kısa müsaade. Bu kitabı ben öldükten sonra yayınlayın der. Buna anekdot deniyor. Ölümünden sonra yayınlanır. Allah'ım neler yazmış Theodora hakkında ve İmparator Justinianus hakkında. <laughs> Çünkü aşkına cevap alamayınca adam resmi tarihi sapıtır. Prokopios'un yazılarına bakarsak Justinianus'un ve Theodora'nın yüzüne bakılacak bir hali yoktur. Ama diğer tarihçilerin sözlerine bakarsak Justinianus'un imparatorlukta o kadar etkin bir gücü var ki ve Theodora. Eğer Theodora olmasaydı Doğu Roma Devleti 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği yıla kadar ayakta kalamayacak. 7. 6. yüzyılda çıkan Nika ayaklanmasıyla Konstantinopolis yerle bir olacak ve tarih sahnesinden silinecekti. Ayakta kalmasını sağlayan kadın Theodora'dır. O yüzden aşk insanların aklına girdiği zaman ama devlet adamı olsun ama devletin resmi tarihçisi olsun fark etmiyor. Akıl seyahate çıkıyor. Tolstoy yanılmış olamaz. Gerçekten <laughs> adam haklı. Bütün yolculuklar böyle başlıyor. Bütün muhteşem yolculuklar böyle başlıyor. Ya bir yola çıkıyorsunuz ya da şehre bir yabancı geliyor. Biz radyomuzu dinlemeye devam edelim.